Ya da bir çekemedim ya. Bir de sim çıkıyor. Evet, bir de çekim hasta. Desemedim almadım ya. Kim sim çıkıyor. Evet. Ben de yiyecek aldım. Ve kek aldım. Bizim süt aldım. Böyle başka yukarıda. Çiğ süte yedik. Kalktık ve uzak geldik. Çok yoruldum. Sebzen aldım. Bırak aldım. Böyle bakın burada ve burada. Ve asap oldu. Sadece ve koydum. Kızlar yaptım. Ona gitti. Ondan sonra yiyecek. Bir de asap koyacak. Sonra elinizi var. Sonra kutacak. Evet, bu bir kutkum. Uzatamıyorum. <laughs> Evet. Bir hafta ancak burada ve un oldu. Evet, ben de koca hasta göremedim. Ve yüzünü sürüyorum hasta. Oku burada. Ben mi? Loka çekiyorum ben. Ben. <laughs> Evet benim var. Beni koy beni. Eyvallah ve Galatasaray attı. Üç oldu. Üç attı. Çok tatlım ben. Yalnız benim şey söyleyeceğim. Ben annem yedim onu annemle. Anne sıfır, benimki üç oldu. Çok mutlu oldu. Evet halası verdik. Bitiriyor. Bir de semi çıkacak. Ve sinirlik bitiriyor. Beni iç sesi, ağzı sihir var. Ağzı like var. Abone olsun. Ağzı pardon ağzı like var. Abone olsun. Like.